Herkese merhabalar. Final Okulları Bursluluk Sınavı dokuzuncu sınıf Fen Bilimleri Testi soru çözümleri. Birinci soruda yukarıdaki durumlarda etkili olan kuvvet çeşitleri dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler şeklinde gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye bir sorumuz var. Dengelenmiş kuvvetler sabit hızla giden veya duran cisimler dengelenmiş kuvvetler etkisi altındadır. Dolayısıyla baktığımızda burada bir ve bir ve iki dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. üç ise hızlanan bir top demiş. Hızlanan bir top dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Çünkü hareketinde hızı değişiyor. Hızı değiştiği için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Dolayısıyla cevabımız baktığımızda Denizli. D şıkkı. İkinci soruya baktığımızda yukarıda verilen görseller ile dönme, öteleme, titreşim hareketini eşleyecek olursak doğru seçenek aşağıdakilerden hangisi olur? Birinci şekilde dönme dolap var. Dönme dolap dönme hareketi yapmaktadır. İkinci şekilde telli bir müzik aleti var. Telli müzik aleti tellerine vurduğumuzda titreşim hareketi yapmaktadır. Üçüncü şekil yaya gerilmiş bir ok. Yaydan çıktığı zaman hedefine doğru, hedefine doğru hareket etmekte. Dolayısıyla öteleme hareketi yapmaktadır. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda demiş ki aynı maddeden yapılmış X, Y ve Z blokları şekildeki gibidir. Blokların dayanıklılıkları sırasıyla D X, D Y, D Z olduğuna göre bunların arasındaki ilişki nedir? Baktığımızda dayanıklılık yükseklikle ters orantılı olan bir nicelikti. Yüksekliği büyük olan dayanıklılık olarak küçüktür. Dolayısıyla Y en küçük, sonra X ve en büyük olan Z'dir. Doğru cevabımız Bursa'dır. B. Dördüncü soruya geldiğimizde günlük yaşamımızda karşılaştığımız bir, iki, üç olaylarından hangileri yüzey gerilimiyle açıklanır? bir. Böceklerin suyun üzerinde yürüyebilmesi. Evet, yüzey gerilimi sayesinde böcekler suyun üzerinde yürüyebilir. iki. Gaz yağının gaz lambası fitilinde yükselmesi. Bu yüzey gerilimi ile değil, kılcallıkla ilgili, ilişkilidir, ilgilidir. Dolayısıyla iki olmadı. üç. Islak çay tabağının çay bardağına yapışması. Burada da adezyon kuvvetleri vardır. Dolayısıyla üç de olmaz. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soruya geldiğimizde aşağıda verilen ölçme araçlarından kaç tanesi temel büyüklük ölçümünde kullanılır demiş. Ampermetre, temel büyüklükleri bir hatırlayalım. Kısa muzla kodluyoruz. Kısa muzla. K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z zaman. Baktığımızda ampermetre akım şiddetini ölçmekte kullanılır. Voltmetre temel büyüklük değil, türetilmiş olan gerilimi, iki nokta arasındaki elektriksel gerilimi ölçmekte kullanılır. üç. Kronometre zamanı ölçmekte kullanılır. dört. Dinamometre kuvveti ölçmekte kullanılır. beş. Termometre sıcaklığı ölçmek için kullanılır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Altıncı soruya geldik. Bazı fiziksel nicelikler ve S I birimindeki karşılıkları verilmiştir. Buna göre verilen fiziksel büyüklükler oklar yardımıyla S I'deki birimleriyle karşılaştırmaları aşağıdakilerden hangisi gibi olur denmiş. Uzunluk, uzunluk metredir. Sıcaklık, sıcaklığın birimi S I'da Kelvin'dir. Zaman, zamanın birimi S I'da saniyedir. Kütle, kütlenin birimi S I'da kilogramdır. Dolayısıyla bunlara uyan şıkkımız B şıkkıdır. Yedinci soru. Yatay sürtünmesiz düzlemde K, L ve M kürelerinin kütleleri sırasıyla M, iki M ve üç M'dir. Kürelerin ivmeleri A K, A L ve A M arasındaki ilişki nedir? Şimdi baktığımızda kuvvet dediğimiz Newton'un ikinci yasası M çarpı A'dır. K'ya baktığımızda K cismi için on F'lik bir kuvvet söz konusu. on F eşittir M çarpı A K. Bu K cismi için. L cismine baktığımızda yine on F'lik bir kuvvet iki M kütleli, kütleli L cismine etki ediyor. İvmesi A L. M cismine baktığımızda yine on F kütlesi, şey on F kuvveti üç M'lik bir kütleye etki ediyor ve A M de bunun ivmesi. Kürelerin ivmelerine baktığımızda, oranladığımızda K'nın ivmesi, K'nın ivmesi on F bölü M çıkar. L'nin ivmesi, L'nin ivmesi on F bölü iki M çıkar. M'nin ivmesi on F bölü üç M çıkar. Bunları kıyasladığımızda K'nın L ve M'den büyük olduğu, L'nin de M'den büyük olduğu görülür. Dolayısıyla doğru yanıtımız A şıkkıdır.